Efsane savaşlar geri döndü. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 5000 tane Minecraft zombi, 5000 tane Minecraft Steve var arkadaşlar. Ve karşısındaysa sadece ama sadece 5 tane kötüler kötüsü Thanos. Bakalım kim kazanacak. Hemen şöyle güzel bir beğeni atın. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Yorumlara da isteklerinizi yazın arkadaşlar. Tamam mı? Yaparım yani. Diğer süper kahramanlar da var. Evet, şimdi Thanos'ları saldık arkadaşlar. 10.000 kişilik bir Minecraft ordusu. Aman Allah'ım, Thanos. Hemen abi acımadan paket yaptı arkadaşlar. Şimdiden paket yapmaya başladı. Çok merak ediyorum bakalım ne olacak. Yalnız var ya, şurada bir tane Thanos var. Zombilerin arasına tek başına daldı. Umarım başına kötü şeyler gelmez. Evet, bayağı da bir canı gitti arkadaşlar Thanos'un ha. Zombi deyip geçmeyin. Maçın sonunda da olmazsa Steve'le zombileri kapıştırırız. 5000'e 5000 kim kazanır ona bakarız. Ama abicim bunlar Thanos'u yerler arkadaşlar. 5 tane Thanos çok çok az gibi geldi bana. Evet, şöyle bir açılalım. Meydana bir bakalım. Bakın arkadaşlar, 10.000 kişilik zombi ve Minecraft Steve ordusu abicim sadece ama sadece 5 tane Thanos'a karşı mücadele ediyor. Şu anda Thanos hepsini kevgire çevirmiş durumda. Evet, zombiler bayağı bir Thanos'un canını götürdüler. Şöyle bir bakalım. Burada durum nedir? Ama buradaki Thanos'lar da tabii Steve'i parça pinçik ediyor arkadaşlar. Şöyle bir yukarıdan göstereyim size. Görüyor musunuz? Efsane bir ordu. Efsane. Hemen şu kısma bakalım. Thanos burada ne yaptı? Yalnız var ya, bu Thanos'lar çok parça pinçik oldu. Çok dağıldılar arkadaşlar. Ayrılmaları hiç iyi değil yani. Ayrı ayrı takılmaları hiç iyi değil. Çünkü Steve bunları yer. Çiğ çiğ yer. Hemen şöyle de bakıyorum. Evet. Şöyle bir açılalım. Arkadaşlar burada 3 tane Thanos var. Peki diğerleri nerede? Dördüncüyü de gördüm. Peki beşinci? Ha, beşinci de burada. Evet. Tamam. Thanos'lar henüz hayattalar arkadaşlar. Thanos'lardan düşen yok. Peki şöyle bir bakalım hızlıca. Arkadaşlar şu ana kadar yukarıda görüyorsunuz şu mouse'umun ucunda 1600 tane Minecraft karakterini yok etti. 1600 tanesini yok etmiş. Yani Steve'le zombiden 1600 tanesi yalan oldu. Yalnız var ya, zombiler hala şey ya, yüksek arkadaşlar. Evet, Steve'in sayısı neredeyse azalmak üzere. 5000 tane Steve'i baya baya azalttı. 5 tane Thanos. Peki buradaki Thanos ne yapıyor? Evet, Thanos arkasını asla Steve'lere dönmüyor çünkü Steve onu arkadan vurabilir. Evet, güzel. Bu arada Recep İvedik falan da var arkadaşlar. İsterseniz onları da yaparım. Şöyle bir açılalım bakalım. Biraz daha genele bakalım. Evet. Şu anda arkadaşlar burada bayağı bir Steve var. Şurada da iki tane Thanos var. Ve öteki tarafta da iki tane Thanos zombilerle mücadele ediyor. Bakalım zafer kimin olacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada siz de boş durmayın. Yorumlara mutlaka ama mutlaka isteklerinizi yazın. Ben de yapayım, tamam mı? İsteklerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir yaklaşalım. Burada ne yapmış Thanos efendi? Evet, burada zombileri baya baya uçuruyor. Peki düşen zombi geri kalkabiliyor mu? Şöyle bir gidelim.
Maalesef arkadaşlar. Aman Allah'ım, direkt önümüze düştü. Görüyor musunuz nasıl uçuruyor, nasıl? Çiğ yavrusu gibi dağıttı. Şöyle zombilerden bir tane gelseydi görseydik. Of, güzel düştü Steve. Zombi arıyorum. Zombi var mı? Aha, bir tane gel. Yok, bu zombi değil. Evet arkadaşlar, şu anda paket olanlar herhalde Steve'ler ya. Hiç zombilerden uçan görmedim ha. Evet, uçan zombiler geliyor. Oo, orduyu ikiye böldü Thanos efendi. Şurada sadece Steve'ler var. Öteki taraftaysa başka bir grup. Evet arkadaşlar, şöyle biraz maçı hızlandıralım bence. Böyle 2x yaptım. 2 katı hızlandırdım oyunu. Bakalım zafer kimin olacak? Aslında Thanos'ların da canına bakmak istiyorum ama bu sefer de adaletsiz oluyor. Çünkü gitti. Gitti, bir tanesini yediler, gördünüz mü? Oo, bu da gitti. Aman Allah'ım, geriye 3 tane Thanos kaldı arkadaşlar. 3 tane Thanos kaldı. Demek ki 5 tane Thanos yetmiyormuş arkadaşlar. 5 tane Thanos yetmedi. Ama olsun, güzeldi yani. 5 tane ben yener diye tahmin etmiştim. Şimdi şöyle bir şeye bakacağım. Arkadaşlar bakın 4080. Uf, 4300, pardon özür dilerim. 4400 diyelim, bir dakika bir daha bakalım. 4500'e gidiyor. Evet, yani 5 tane Thanos arkadaşlar ordunun yarısını yok etti ya. Yarısını yok etti. Evet, 3 tane Thanos'umuz kaldı. Yine büyük başarı bence. Tabi zombiler sanki daha mı güçlü, bana mı öyle geliyor, onu anlayabilmiş değilim. Bir gücüne bakacağım, dur. Bir tane zombi seçeyim. Nerede bu zombi? Ha, şu. 1000 canı varmış arkadaşlar. Ha, bunun da 3000. Nasıl ya? Zombinin 1000 canı var. Steve'in 3000 canı var arkadaşlar. İnanılmaz. Ama bu maçın sonunda şeye bakacağım tabii. Steve mi daha güçlü yoksa zombi mi, ona bakacağız. Şimdi Thanos'lar kaç tane yendi? Hemen şöyle ekranımı açıyorum. Bakın 4900. Yani 5000'e az kaldı arkadaşlar. 5000'e az kaldı. Eğer 5 tanesi bu kadar şeyi yok ediyorsa orduyu, demek ki arkadaşlar 10 tane Thanos hayli hayli yok edebilir bence. Evet, 10 tane Thanos baya baya yok edermiş. Şimdi tekrar bakacağım, merak ettim. Aa bakın 5200 arkadaşlar. 5180 de 200 deyin siz ona. Evet, şimdi ne oldu? Thanos'un teki daha düştü arkadaşlar. Geriye 2 tane Thanos kaldı. Ama 2 tane de kalsa yine iyi dövüştüler bence. Arkadaşlar 5 tane Thanos'u, yani demek ki 5 tanesi baya baya idare ediyor ya. Bakalım bu Thanos'lardan hangisi önce düşecek? Bu mu yoksa öteki mi? Göreceğiz birazdan. Aha, biri daha gitti arkadaşlar. Tek Thanos kaldı. Maçın sonunda kaç tane adamı yok etmişler ona bakacağız. Eğer isterseniz 10 tane Thanos'u getirip de testimizi yapabiliriz. Ama gerek yok arkadaşlar bence. Şimdi bu Thanos kaç tane yok etti? 5600 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 5600 tanesi yok oldu. Hadi bakalım biraz daha hızlı. Ya şu zombiler daha cacık yani. Sen bu zombileri yenersin ya. Yenersin bence. Baksanıza arkadaşlar, haritanın haline bakın.
Aha gidiyor. Thanos kaçıyor. Of, o haritayı ne hale getirmiş. İnanılmaz şeyler yapmış arkadaşlar Thanos. 5 tane Thanos ordunun yarısını yok etti ya. Vallahi yarısını yok etti. Steve'ler nerede bu arada? Steve'ler arkadan geliyor. Ama göreceğiz. Bakalım Steve'ler mi yoksa zombiler mi daha iyiymiş. Birazdan anlayacağız. Şu Thanos efendi bir yenilseydi artık. Hadi düş ya, bu da amma güçlü çıktı ha. Tek başına bayağı iyi dövüşüyor. Çat çat çat, biraz hızlandırayım. Evet, hızlandırdık arkadaşlar. Bakıyorum Thanos ne yapacak? Ve artık Thanos'un son anları diyebiliriz. Birazdan Thanos da düşer arkadaşlar. Sanırım zombilerin vuruşu biraz daha zayıf mıdır nedir? Ama Steve'lerden çok fazla yok etti ya Thanos. Bayağı bir Steve'i götürdü arkadaşlar. Şöyle bir açılalım. Bakın haritanın haline bakın arkadaşlar. Her taraf Minecraft zombi ile Steve dolu. Aha, maç bitti. Şimdi son Thanos'u düştü, bakalım arkadaşlar. 5993, vay canına, 6000 diyelim biz kısaca. 6000 tanesini yok etmiş Thanos. Şimdi Steve ile zombi karşılaşsın. Ve büyük karşılaşma başladı arkadaşlar. 5000 tane Steve, 5000 tane zombi. Bakalım kim kazanacak maçı. İki tarafta geldi, ortada buluştu. Evet, bu maç baya baya kallavi olacak arkadaşlar. Oo, iki taraftan da eşit düşenler var. Bakın orduyu şöyle yukarıdan göstereyim size. Dehşet bir kapışma. Hala da geldikçe geliyorlar arkadaşlar. Efsane bir savaş olacak. Çok merak ediyorum kim kazanacak. Siz de tahminlerde bulunun arkadaşlar. Sizce en güçlü hangisi? Steve diyenler Steve yazsın. Zombi diyenler zombi yazsın arkadaşlar. Ve ortada baya baya bir büyük bir çarpışma dönüyor. Bakalım arkadaşlar 5000'e 5000'in galibi kim olacak? Şöyle yukarıdan bakarsak sanki Steve, arkadaşlar Steve daha baskın gibi duruyor ha. Vallahi Steve daha baskın gibi duruyor. Evet. Arena bayağı bir genişledi. Steve adım adım ilerliyor arkadaşlar. Vay be, ben zombi daha güçlü çıkar sanıyordum. Ama Steve baya baya vuruyor yani, affetmiyor. Bakar mısınız şuna? Hemen şu kısma da bakıyorum. Muhteşem bir maç, muhteşem bir savaş. İnanılmaz destansı karakterlerimizde. Hemen şöyle iniyoruz. Evet. Hilal taktiğini yapan bir Steve görüyorum burada. Zombilerin hiç şansı yok. Abicim elinde ne kılıç var ne balta var. Hiçbir şey yok. Vallahi Steve görmüş olduğunuz gibi 5000'e 5000 kapışmada arkadaşlar vallahi balık gibi yuttu ha zombileri. İnanılmazdı. Gerçekten inanılmazdı. Tebrik ediyorum Steve kardeşimizi. Hemen şuradan da sarmış. Bak görüyor musun? Uyanık Steve ya. Bu Steve çok uyanık. Bir dahakine Herobrine'i falan da getirebilirim arkadaşlar. Bakalım o zaman ne olacak. Evet. Şu anda zombilerin sayısı çok azaldı. Zombiler bayağı bir azaldı. Steve fena baskı kurdu üstüne. Evet, zombiler neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Bu maçın kazananı da sanırım Steve olacak. Evet, bu maçın kazananı da Steve arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi baya baya zombilerin içinden geçti. Neyse, bir sonraki maçta kimler gelsin siz yorumlara yazın arkadaşlar, ben de yapayım. Hadi bakalım, hoşçakalın, bay bay.